Evet, herkese merhabalar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün gördüğünüz gibi Pottinger çekiyoruz. Ermak marka bir Pottingerimiz var. Ee, çanakları normal yuvarlak. Ee, dişli değil böyle. Normal yuvarlak goble tarzı. Bakalım. Bugün Pottinger çekiyorum. Gördüğünüz gibi bayağı bir çektim zaten. Yarıyı geçmişimdir. Geçmişim zaten. Gördüğünüz gibi zaten şu an kum yer. Kum olduğu için de çok feci halde tozuyor. Şöyle gördüğünüz gibi arkası bayağı bir tozlu. Tabii motoru da kötü ama ne yapacaksın işte. Çok toz var ama şişiyor zaten motor ya. Başladık işte, hazırlıyoruz yerleri artık. Kanola yeriydi. Şimdi bir Pottinger çekiyoruz. Gördüğünüz gibi zaten arkası gözükmüyor ya. Arkası bildiğimiz gözükmüyor. Bulgur gibi de oluyor zaten yer. E, kum zaten. Geri geliyoruz. Bize girdim, indirdim. Sabitledim. Vitesleri değiştiriyoruz artık. Az kaldı ya, zaten sınır burası. Zaten Ferguson bana mısın bile demiyor bunu. E, zaten gördüğünüz gibi bulgur gibi zaten hemen dağılıyor. Şuradaki karşıdaki tarlayı da az önce yaptım. Zaten oralara falan çok, o da şekilsiz bir tarla. Orada <laughs> ortalarında ağaçlar var. Bunun da burası sadece biraz biraz daha iyi. Biraz daha kırlama gibi geliyor. Biz bunlara daha önceden pulluk çekmiştik. İnce bir şekilde. Dönelim.
Abim ve babam makinedeler. Biçim yapıyorlar. E ben de dedim, ya daha doğrusu bana dediler git karıştır. Ben de gidiyorum. Geldim, karıştırıyorum. Sabah kalktık. Makineyi yağlamamıştık. Abim makineyi yağladı. Akşamdan temizliyoruz zaten makineyi. Ya ayçiçek biçiminde günde çok fazla bir yer biçmiyoruz. Yani maksimum biçtiğimiz yer iki yüz dekardır. iki yüz dekar yer bile biçmiyoruz neredeyse yani günde. Ama her gün temizliyoruz. Akşamları erken geliyoruz. Saat yedi sekiz o civarda geliyoruz. Geldiğimiz gibi temizliyoruz zaten. Hemen filtreyi falan filan temizliyoruz. E, bunun da kaputu alyanla açılıyor. Bizde kendi orijinal anahtarı yok. Ee, normal bizdeki alyanlar da biçer verdi. Ee, ben daha önce gelmiştim eve motoru temizleyeyim diye ama alyanları unutmuşum. Temizleyemedim dün. Sonra sabah temizledim. Sabah temizlediğim gibi geldim zaten. Saat on bir civarında geldim galiba. Az kaldı ya orası da. İşler geliyor yani böyle üst üste artık. Çünkü hazırlanacak yerler. Ee, yağmur geliyormuş galiba. Kanolalar da ekilecek. Ekmeye de başlamışlar bizim buralarda. Bakalım ya. Olacak her şey olacak yavaş yavaş. Güzel oluyor ya. Yumuşacık toprak zaten buralar. Kum gibi yani daha doğrusu zaten. Arkamı göremiyorum <laughs> zaten. Ne aynadan görebiliyorum ne başka bir yerden. Yani hiç görüş sıfır. Ama güzel oluyor yani gördüğünüz gibi. Karşısı da güzel oldu ya. Bazı yerler tezekliydi. Tezekler de kırıldı. Güzel oldu yani. Bundan sonra bir yere daha gideceğim. Ondan sonra da eve giderim.
Abimlere yemek götürürüm herhalde. Onlar da biçim yapıyor. Bugün de onlara da bir video çekeceğim. Aksiyon kamerasının ee, civatası vardı bir tane. Onu bulamıyordum. O yüzden video çekemiyordum. Ee, bundan önce ne kadar? Bir, bir buçuk hafta önce ee, ne yapmıştık? Pulluk çekmiştik işte kanola yerlerine. Onları çekemedim mesela. Bulamamıştım çünkü aksiyon kamerasının civatasını. Onları bulamayınca çekemedim. Şimdi buldum. Gördüğünüz gibi çekiyorum artık. İçeride verde de bir çekerim. Bir pol sürüş onda da gelir. Çok güzel oluyor ya. Biraz daha kumdan çıkınca az tozuyor. Buralar çok tozuyordu. Hatta o taraflar daha böyle çok tozuyordu. Buralar yine hiçbir şey. İşte dediğim gibi ayçiçeklerini de biçiyoruz. Ayçiçeklerinde verimler iyi. Kötü diyemem. Bereket versin. iki yüz kilonun üzerinde biçiyoruz. Pulluk çekmiştik buraya babam. Normal dönersiz olanla çekmişti. Tarlanın ortasında da yarıklar oluyor dönerli olmayınca. Buralarda da batmış birazcık. O taraflarda batmamıştı. Buralarda daha fazla batırmış o. Ama motordan fazla yer götürüyor Pottinger'de. İşte kolay oluyor böyle olunca. Bu da bayağı geniş zaten altı bin yedi yüz on dört. Şimdi beş bin dört yüz elli beşten inip buna binince bir değişik oluyorsun. Diyorsun yani çok fark var ya. beş bin dört yüz elli beşten inip buna gelince ya da T D yüz ondan. Ya gerçekten diyorsun ki farklı bir dünya ya. Gerçekten çok farklı bir dünya oluyor. Az kaldı zaten yerimiz. Bizim de daha biçilecek yerlerimiz var. iki yüz dekara yakın kaldı ayçiçeğimiz. Ee, doksan dekar civarı başka bir köyde. Ona da bir gideceğiz. Bir gün. Ama oralar daha kurumamış. Oralarda yağmur vardı. Verim de iyidir inşallah.
Az kaldı gördüğünüz gibi. Saat kaçmış? Saat bir buçuk. Saat üç gibi evde olurum. Diğer parçayı da bitiririm. O gözükmüyor buradan ama yakında, şurada ileride. Hafif rampa gibi bir yer. Üçün E'sinde daha iyi gidiyor. on beş gazla gidiyoruz zaten. Şu anlık e, üçün E'siyle giderken yirmi civarında yakıyor rampa yukarı. on sekiz, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç. Yani ortalama yirmi civarı üçün E'sinde gidiyor. Ve rampa bir yerde. Şimdi inerken D'sini atarım. D'sinde inerken o zaman mı görürüz bakalım. Çok tozuyor ya. Artık bitecek tarla. Ona göre keseyim tarlayı da. Mesela bayır aşağıda üçün D'si ile saatte on, yedi, sekiz. İşte ramp olması bayağı etkiliyor. Dün abimle konuşuyoruz bu konuyu. Şimdi ramp olması, ee, ramp olursa mesela daha fazla yer işleniyor. Neden? Çünkü mesela şu an burası dümdüz karşıya böyle varsaydı, hiç böyle bayır olmasaydı daha az yer işlenecekti ama bayır olduğu için daha da fazla yer işleniyor. Aslında çok mantıklı bir şey yani böyle. Biz daha fazla yer işlemiş oluyoruz normal düz yerlerden. Çünkü tarlalar daha fazla oluyor. Ama işte düz olmayınca da tarla zorlu oluyor işin. Yanlamalarda mesela. Zor ya. Biçim de güzel gidiyor ya. Çok şükür bir sıkıntı yok biçerde de. Arıza falan yaşamıyoruz. O yüzden durmuyoruz yani. Bir gün e, makinenin paralel kutusunda bir sorun yaşadık. Yok, çalışmıyor. Ne aşağı kaldırıyor ne yukarı. Hemen zaten arıza veriyor ekranda. Ne olduğunu sonradan çözdük. Kablo kopmuş aşağıdan.
Hemen kabloyu da kestik, tekrardan birleştirdik. Ucuna az bir ekleme yaptık. Sonrasında onda da bir sorun kalmadı. Başka da bir sorun yaşadık mı? Yaşamadık ya. Çok şükür diyelim. Burası dağınız. Sınır da yüksek değil. Geçeyim bari. Bu tabela burada biraz yamulmuş. Böyle miydi acaba bilmiyorum. E benden değil de. Aynalar da tam ayarlı değil. Bu taraftaki tam ayarlı da bu taraftakini biraz zor görüyorum. Ne kadar iz düşümü oluyor. Onu tam bu tarafta göremiyorum. Ayarlamadım. Zaten çok bir yer çekmeyeceğim. Çekmedim daha doğrusu. Babam gitmişti dün. Buralar biraz engebeli gibi. Uu, biraz engebeliymiş. Ama buralarda da topaç bırakmıyor. Zaten yok. Bir buralarda var. Buralarda da biraz arkada salarım şeyi. Evet, diğer tarlaya geldim. Gördüğünüz gibi bu da tozuyor. <laughs> Bu tarla zaten e, dedem daha önce gelmişti. E, dedem gelmişti ama beş bin dört yüz elli beşte gelmiştik. E, beş bin dört yüz elli beşte de arka gergi pimlerinde sorun vardı bizim. E, büyük ihtimal yan dönmelerden kaynaklı kopma meydana geliyordu. O yüzden yarım kalmıştı bu tarla. Hemen bu, e, ormanlığın, ormanlığın yanından arka tarafında da bir parça var. Bunun yarısı kadar herhalde. Ya da yarısından biraz daha fazla. Ee, Orasını yapmıştı. Buralar kalmıştı işte. Bunları da yapıp eve gideceğim. Abim de az önce gözüküyordu, karşıdaydı. <laughs> Boşaltıyordu. Orada biçiyor. Burası da çok güzel oluyor. Gördüğünüz gibi. Buralar kum zaten. Toprağın altı biraz tavlı. Belli oluyor zaten. Görüyorsunuzdur siz de. Biraz daha batıyor burada. Evet, abim de bu tarafa doğru geliyor gördüğünüz gibi. Göre <laughs> görebiliyor musunuz bilmiyorum ama. Orada da tahtalar varmış. Çivilidir büyük ihtimal. Ya da değilse de gitmeyelim. Evet, oradan gidiyor. Gitsin bakalım. Ben de ona eve gidince yemek götürürüm büyük ihtimal. Dün motosikletleydim. E, motosikletin benzini bitti. E, şu su kuyusundan ta köye kadar yürüterek götürdüm. Öldüm ya dün. Motorla gezilince bakmıyorsun var mı benzin yok mu. İşte olmayınca da öyle uğraştırdı beni. Aramadım kimseye de benzin getirin diye. E, vakit de vardı. Sözde eve gidip önce motorları temizleyecektim ama işte gidemedim motosikletin benzin olmayınca. Hiç önleri bağlamamışım ama önler bağlı olmamasına rağmen bana mısın demiyor. Bayılmıyor ki. Motor bayılmıyor yani.
Nasıl gidersen git, bana mısın demiyor. Abim nereye gitti gözükmüyor. Gitmiş. Buralarda biraz daha kökler kalmış. Buralarda pulluk batmamıştı. Pulluk batmayınca yatıramamış kökleri. Neden? Çünkü şöyle kalıyor. Şöyle gideyim biraz daha. Kalanları da kıysın, gömsün en azından. Daha çevresine döneceğim çünkü. Hep buralarda tarlalarımızın yanları ormanlık. Aman çiğnemeyelim. Çiğnemeyelim. Hemen çok yakın olduğumuz, çok samimi olduğumuz komşumuz Özkan abi var. Yusuf da buradan izliyorsa selamlar. Karşı tarafta dayımın zaten. Yani köyde olduğum zaman hep illa tanıdık. Kendi köyüm. Gömdü ya orada ya da paramparça yaptı. Zaten bana mısın demiyor dediğim gibi. Evet. Tarlayı da bitirdim, artık eve gideceğim. Hep abim abim dedim videoda. Abim de geldi sonunda. Hemen karşımıza geldi, karşımıza içiyor. Şurada hemen sınıra biraz dikkat edelim.
Buraya turluyordu o da. Şimdi hemen karşımızdan gelecek zaten. Gelemedi. Burası Yalçın abinin olması lazım. Evet, gözüktü. Evet, gözüktü. İşte. Evet, bu videonun da burada sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.